Yalan söylemeliyim. Amacımız elmas bulmak. Hadi videomuza geçelim. Oo, doğru söylüyorlarmış. Sadece normal oyuncular oyuna girdiğinde böyle şehirler bulabiliyorlarmış. Bu kapının neden her tarafı kapalı? Neyse, amacımız kömür bulmak. Bu ne? Yok, bu kömür değil, demir bu. Dur ya da at şunu. Attık. Bunda zaten crafting. Yanlışlıkla crafting dedim. Aa!